Elim dokundu ya. İyi ben kuledeyim o zaman.
Hiba da kulede ki. UMP var İbo. Scar var yanıma içeride. Doldur boşaltım da yaptım ama. Scar var orada. Alırsan mermi veririm. Burada mini de var. Vektör var. Yine bir Scar var. Bot geldi. Şurada şu botu vurayım. Kanka bir gel yanıma. Öleceksin mi ya? Çatıdan oynarsan gibi o görürsün. Adam geldi. Adam pencerede. Bu düştü. Orta bina. Çatıdan oyna Mustafa abi. Çatıdan oyna. Oyna Mustafa abi, çatıdan devam et.
Duvarda, duvarda, bu duvarda, bu duvar arkamda duvar geldi.
Öteki baygın nerede?
Tam var orada.
Yok mu şarjör lazım.
Nerede?
Aşağı düştü geri zekalı.
Öyle mi?
Bilmiyorum. Aşağı düşmemiş olabilir. Duvarında kalmış olabilir. Şimdi duvarındaymış. Aldım. Duvar aşağı atladı zannettim bir an. Köprünün başına, köprünün başına. Veya ortadan mı alsanız bilmiyorum. Adamlar vardı. O neydi lan?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne yapıyoruz? Adam vuruyoruz.
Bot mu onlar lan?
Yok lan, ne botu?
Ne geziyor orada ama.
Adam vuruyorum öyle.
Gel. Bot lan.
Uzatma şarjörü olan yok mu ya?
Var Mustafa abi şeyde takıl da vereyim.
249 var. Uzatma şarjör yok.
Köprü başına gidelim lan.
Yani ne işte yani.
Vallahi iyi oluyor. Köprü başında tutmak daha iyi. Geliyorlar köprü başı.
Tepeden mepeden vuruyorlar.
Daha tepeden darlıyor o zaman da ya.
30-60 ne işim var. Gelin indirin.
Ve şu sisi de alsaydı.
Daha iyi böyle işte. Gitme ileriye. Hiba gitme ileriye.
4 numara gidiyor.
Hiba gitme ileri.
İba mı bu?
He.
Nerede lan bu bot? Ben niye göremiyorum arkadaş?
Buggy.
Bay geliyor.
Ha geldi geldi geldi.
Biraz 556 çekeyim lan. Müsaade edin de.
Ne yapacağım bir şey daha atayım.
Silah yok ama şey var.
Demiş.
Geliyor motor geliyor.
Adam
O da bende. Motor geç önümden ha. Ha geliyor yanıma.
Geliyor. Ne yapıyorsun amına sana?
Ne bakıyorsun oğlum ya? Eğiliyor, bükülüyor. Artist. Ne bakıyorsun? Geliyor.
Geliyor.
Hayır mı lan Tosun?
Selamünaleyküm ben devreye gidiyorum.
Tamam.
Şuraya atalım mı?
Cover al.
Ha. Lan ben çıkamıyorum.
Adam kulede. Bekliyor burada.
Marked a location.
Kanka ayıp ediyorsun ama vallahi sıkarken iyiydi. Sıkıyordun. Bir şey yoktu. Geldik durduk. Zaten iki kişi kaldı. Oradasın işte. La inmiş mi bu? Öldü mü orada lan? Ölmüş o. Kim vurdu lan onu? İbo sen mi vurdun?
İbo vurduydu birini.
Vurdum desene ya. Mustafa abi salsana. Mustafa abi salsana.
Son adammış lan ya.
Kayıttayım ne? Adamlar gelemiyor yalnız.
Ama giyin. Silah, silah, silah ama giyin.
AK var burada. Adamlar önünüze düştü.
Adamlar önümüzde.
Nihat güzel düşürdün. Yedi benden. Adam kaçıyor. O da düştü.
Kaçamadım.
Burada ilk hangarda geldi. Bu da düştü. AK'si var bunun. Düşürdüklerimizi bir çekin bir. C'ye düşenler var mı bir bakın. Var.
Watch out!
AK'yi almadım.
Bir pompa atayım.
Alın alın alın.
Aldım
Adam var diyor.
Bu ne burada
AK'yi.
Adam var diyor.
duruyor lan?
Adam var diyor.
Çırılçıplak.
Adam var diyor Nihat. İşaret koydu.
Nerede?
Nihat oynayın. Nihat oynayın. İçeride demek ki. Bekle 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 Nihat. Yalnızsın. Düşürürse bitirir. Çatınızda olabilir.
Evet. Ta C. C'den attı bana.
Yokmuş.
No.
Yokmuş diyor.
Boştur.
Tamam, C'ye oynayalım ufaktan ufaktan. Uzatılmış şarjör var bende. 2 tane mi 3 tane mi lan?
C'den attı bana.
Adam hangarda. Burada yakın hangar. Yelek yok. Gitti.
Bomba soktum oraya.
Gördüm. M4 var burada.
İki tane M4 var ya, alacaksınız.
Alacaksanız M4 var orada bak.
Uzatmanın birini sal bakayım arkana. Geldim.
Saldım. Çatıda yeğenim. İşareti kaldır.
Bitti mi ya?
Lan! O neydi?
O neydi lan? MK M762 bıraktım Nihat buraya. Ha yan binada. Ha burada. Ha bunda. Ha bunda. Çatıda. İbo yanında. Lan ha burada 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 burada. Burada merdivende. Adam tamam canı bitti.
Cam basmam lazım acilen.
Tamam zaten canı yoktu ya. MK vurdum. Sakin sakin sakin. Sakin ol. <laughs> Ha adam şeye geçiyor. Tokiler. Bu ne bu? Bu bottu ya. Oyna yani ona. Dolan var, dolan var, üstüne var direkt. Var dolan var. Dolan var, direkt var. Sağda, sağda. Sağda. Aynen. Ha bak önümüzde. Yatıyor. Yatıyor. Yatıyorlar. Bir daha yatıyor.
Ulan.
Yatıyor. Yatıyor adamlar. Adamlar yatıyor.
Ya görüyor musun? Anasını siktim çocuğu ya. Amına kodum konfikçisi.
Marked a vehicle.
Amına kodum konfikçisi.
Nerede görüyor? Konflikti ya.
Amına kodum konfikçileri.
Musa alırsın onu.
Amına kodum konfikçisi.
Bitir o amına kodum çocuğunu.
Ne görüyorsun orospu çocuğusun? Amına kodum oğlum.
Nihat, Nihat nerede? Sis yok Nihat.
Amına kodum konfikçileri.
Nihat sis yok. Nihat sis yok Nihat. Arkamız var farkındayım da kardeş. Birinizi alayım da.
Gel sis vereyim, gel gel gel.
Dur dur tutuyorum seni bir tutan bir. Taş kaya arkası geçin bir. Canımı zor bastım.
Hemen sisleyeceğim.
Nihat'ı alacağım.
Beni al, beni al.
Sol adamların öldüğü yere doğru bir şey at. İbo'yu al.
Beni al gidiyorum. Amına kodum konfikçileri.
İki baydım da
Adam direkt bana sıkıyor. Anasını sikti çocuğu ya.
Ha, beni nereden gördü piç? Beni de göremezdi.
ben araba arkası yattım, cam bastım. Siz açıkta kaldınız. Cover alırsanız da.
Açıkta da adam sistem görüyor ama adam.
Adamlar sisledi. Beyler.
Öyle mi?
Yatıyorlar mı abi gene bunlar? Sola kaymış.
Burada burada burada.
Düşürdüğünü bitirir işte. Öyle yapar.
Amına koydum.
Molotov geliyor. Tepe arkasındalar Nihat. Burada. Yakın burada. Önümde. Nihat. Burada ağaçta.
Amına kodumun katilini. Amına kodumun katili. Ne oldu lan orospu çocuğu?
Mustafa abi bu tarafa çekil. Mustafa abi orada kal.
Amına kodumun katili.
Oyalan.
Bitirdim de ne oldu orospu çocuğu?
Oyalan. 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 Yat bekle.
Amına kodum yatarım.
Yat bekle. Yat bekle bitme. Yat bekle bitme. Yat bekle. Oynadım ben.
Bekliyorum ben onu bekliyorum. Lan lan yandan atıyor.
Yatalaklar ya.
Temizler. Kaç bu tarafa.
Yandan tek atıyor adam.
AVM deniyor. Tamam denesin.
Amına kodum.
Devam et. Geri lan.
Aman kodum. <laughs>
AVM vardı bunlarda. Bir dur da bir AVM çekelim. Bunların birisinde AVM vardı. Bunda yok kardeş. Aa kardeş.
Kaç kaç kaç.
AVM'li yukarıda abi ya. Orada yatıyor karaktersiz. Cam basıyorum. Mustafa abi sisle. Lan Mustafa abi sis at buraya.
Attım attım.
AVM'si var. Bir sis daha at mümkünse.
Yok başka yok. Tek missis vardı.
Çekil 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 çekil. Burada kaldır. Burada kaldır.
Alır alır alır.
Arkamda kaldır.
Ne oldu sen de mi pink var ne var? Bir anda ışınlanıyordum ön taraf.
Nihat ölmüş lan.
Nihat'ı yediler.
Tamam. Şey de o. Ağaçta Mustafa abi karşımızdaki ağaçta. Az çekil.
Hangi ağaçta lan? Bir goruldatsana lan.
Tam dur atamıyorum. Şimdi atabilsem. Şu canımı basayım.
Solda solda.
Tam karşımızda bak. 310'daki ağaçta Mustafa abi. 310'daki ağaçta adam.
Sağda lan.
Lan mermi yoktu. Şarjör değiştiremedim. Mustafa abi sen şey yap.
Nerede? Musumu tamamlıyor.
Ne oldu Tosun? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu?
Tek kişi miymiş lan amına kodum?
Yavşak. Tek kaldıydı bu onun adam.
Geç geç.
Bunlar
Geç.
Can basayım. Sargı bezi niye basmazsın sen orada?
Basıyorum. Çok hızlı vurdu.
Biraz geç bastım.
Geç bastım. Kite bastım yanlışlıkla bir iki sefer. Ondan sonra sargı bezinin açına kadar gitti.
Bir boost'u fullleyeyim. Son iki kişi. Oyunumuzu alalım. Winimizi alalım. İşimize bakalım abi. Nerede bunlar şimdi? Bizim önce görmemiz.
Bussun da doluydu aslında. Bayağı vardı busunda. Ama çok hızlı götürdü.
Aha önümde lan. Bu ne yapıyor?
Ha sahne de var.
Kanka bir baksana. Aha, bu ne lan? Bak bak salağa bak. Salak yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Not bad.
Can kalmadı zaten ondaki.
<laughs>
<laughs>
Ne diye bir köy varmış. Tınne tınne. Resmen gelen olmadı. Hayırlı işler. Olmaz ya, biliyorum ben amına koyayım. Öl bir gari be. Şimdi başka bir bot da gelecek, onu çalacak, amına bununla uğraşacağım.
Benim bacağımda en üstte şey var.
Bittiler bittiler.
Gittiler.
Bir daha sana araba geliyor.
Araba geliyor.
Sana bir daha adam salar mıyım? Sana bir daha adam salar mıyım? Size bir daha adam yok.
Basamıyorum. Basabilsem. Planör geliyor.
Nerede?
İyi.
Derya Nur. Kartal Göz.
Kazada orada.
Kartal Göz, Derya Nur.
Alan dışı gidiyor orası. Gelin gari.
Gel gel alan dışı orası aynen.
Yo. Niye geleceğim?
Öleceksin şimdi oradan tek başına.
Maç satacak.
Adamları da burada. Adamları da burada.
Adamları bir görebilir.
Mal bu ya. Bak. AVM yiyor öyle kalkmıyor amına koyayım.
Tamam, bunlar da gitti. Bagiller. Nerede lan bunlar? Buradalar.
Hı, oradan sıktı.
Marked a location.
Nerede göremiyorum ki.
Evde.
Ne evi lan? Şurada bir yerde.
Evde. 17-24.